Açtım. Evet. Şimdi canlı yayın açtım ama çok bir YouTube'da çok güçlü bir takipçim yok. Yani ben Instagram'da EĞİTİMPARK sayfası benim bayağı bir etkin. Az önce orada açtım. 600-650 civarı bir kişiye canlı yayın yapmış oldum. Şimdi YouTube'dan da bir canlı yayın yapıyorum. YKS kılavuzla alakalı 2022 kılavuzu açıklandı ve bununla ilgili görüşlerimi söyleyeceğim. Bir kere arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kılavuzda sayfa 30'da şöyle bir madde var. Çerçeve içerisinde yazmışlar özellikle. Ne demişler orada? 2022'de TYT puanın 2020, 200 üstü olsa bile diyor 2023'te kullanamayacaksın diyor. Kullanamayacaksın diyor. Yani bu şu demek. Yani 2023'te TYT puanının kullanımı olayı rafa kaldırılıyor demektir. Rafa kaldırılıyor demektir. Buradan bu sonuç çıkıyor. Yani bu çoğu kişi bunu gözden kaçırmış. Herkes sürenin arttırılmasına gitmiş. Herkes işte süre arttırıldı. Yok işte hocam şöyle oldu. Yok barajlar kaldırıldı. Buraya takıldınız. Şimdi bunları söyleyeceğim. Bunlarla ilgili fikirlerimi de söyleyeceğim. Ama bir şeyi gözden kaçırıyorsunuz. TYT puanının kullanımı olayı 2023'te olmayacak. Olmayacak. Yani bu yıl ben TYT'ye asılayım, 2023'te AYT'ye şey yaparım diye düşünüyorsanız o düşünce geçti. Olmayacak. Kılavuzda sayfa 30'da bunu kalın çerçeve altında çizmişler. Buradan ne anlamalıyız? Buradan şunu mu anlamalıyız? Üniversite sınav sistemi mi değişiyor? Ya da bu TYT puan kullanım olayı doğru bir şey değil miydi? Gibi. Biz artık bunu istemiyoruz arkadaşım mı? Ya da üniversite sınavını kaldırıyor muyuz? Zannetmiyorum kaldıracaklarını. Zannetmiyorum kaldıracaklarını. Ben sınav bir şekilde devam edecek. Ya adı değişecek ya da sınav böyle devam edecek ya da hiçbir şey değişiklik olmayacak. Şöyle düşünmüş olabilir. Kardeşim biz TYT puanı kullanımını sıcak doğru bulmuyoruz. 2023 ve sonrasında da bu olay olmayacak diyebilirler. Yani bunu kaçırmayın lütfen. Bu arada takipçi şu an canlı yayında 12 kişi var. Benim YouTube'da çok fazla bir şeyim yok. Zaten görüyorsunuz amatörce bir şeyim var. Benim asıl sayfam Instagram'da EĞİTİMPARK. 2 tane kayla bitiyor. Az önce orada canlı yayın yaptım 30 dakikalık. Orada 600-700 kişi geldi canlı yayına. YouTube'u da ama bu canlı yayını kaydedeceğim için bir etkinlik olsun diye açtım. Şimdi sürenin uzatılması, barajların iptal olmasıyla ilgili görüşlerimi de söyleyeceğim. Öncelikle az önce söylediğim şeyi tekrar söylüyorum ve geçiyorum. TYT puan kullanımı. Daha önce neydi? TYT puan puanınız 200 üzeri ise bir sonraki yıl dönüştürülmüş puanınız kullanılabiliyordu.
Hatta bunun için sırf arkadaşlar bir yıl TYT'ye çalışıyordu, ertesi yıl AYT'ye çalışıyorlardı. Bu yıl olmayacak. Yani bu yıl son kez uygulanacak. 2021 TYT ham puanı 200 ve üstü olanlar bu yılki sınavda dönüştürülmüş halini kullanabilecekler. Ama 2022'de TYT ham puanın 200 üzeri olsa bile 2023'te kullanamayacaksın. Bitti. Kaldırılıyor. Bunu gözden kaçırmayın arkadaşlar. Kılavuzun sayfa 30. sayfasında çerçeve altına almışlar bu olayı. Bunu geçelim. Şimdi barajlar kaldırıldı diyorlar. Evet, baraj maraj kalmamış. Kılavuzu inceledim. Barajlar kalkmış. Bunun dışında <clears throat> TYT 165 dakika olmuş. Peki niye? Peki niye? Öncelikle şunun altını çizeyim. Bakın ben YouTube'da çok fazla bir şeyim yok. Instagram'da EğİTİMPARK sayfası 2 tane kayla bitiyor. Az önce orada canlı yayın yaptım. 600-700 kişi geldi. YouTube'a da bunu paylaşacağım için dedim canlı yayın yapayım, paylaşayım dedim. Burada yine soru cevap almaya çalışacağım. Ayrı mesele. Bunu dip parantez içi aldım. Kapatalım. Devam edelim. Şimdi süre 165 dakika oldu. Sınavda barajlar kaldırıldı. Bu ne demek? Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Hepsini birbirine bağlayacağım. Hepsini birbirine bağlayacağım. 3 noktayı birbirine bağlayacağım. TYT 165 dakika olması, barajların kaldırılması, TYT 150 puan, AYT 180 puan barajlarının kaldırılması ve bir nokta daha var. Hukukta 125 bin barajının 100 bine çekilmesi. Yani bakın 3 nokta var. Bu 3 noktayı şimdi birbirine bağlayarak konuşacağım. Şimdi hukukta bir önceki yıl söylemişti zaten bu. Ne demişlerdi geçen yıl? Biz barajı 100 bine çekeceğiz ama biz bunu 2023 ve 2022 ve sonrası uygulayacağız demişlerdi. Ve hukukun 5 yıl olma muhabbeti var. O daha soru işareti. Ve bunu kılavuzda yayınlamışlar. Hukuk 100 bin olmuş. Diğerlerinde sıkıntı yok. Tıptır, mimarlık, mühendislik vesaire öğretmenliklerdeki barajlar aynı. Geçen yılki aynı. Şimdi bakın bu üç noktayı birbirine bağlayalım. 165 dakika TYT. Barajlar kalktı. Hukuk EA'da 100 bine çekildi. Şimdi üçünü bağlıyoruz. Arkadaşlar ben daha önce video paylaşmıştım. YKS 2022 kolay mı olacak, zor mu olacak demiştim. Ve ben ne demiştim? Ben YKS 2022'nin daha kolay olacağını söyledim. Bakın hala da aynı fikirdeyim. Hala da aynı fikirdeyim. Niye aynı fikirdeyim? Eşit ağırlıktaki hukuk barajı 100 bine çekilmeseydi, 125 binde kalsaydı aynı şunu diyebilirdim. Kardeşim 2022'de sınavı zor yapacaklar diyebilirdim. 2022'de TYT sınavını 2020'de benzer yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü süreyi arttırdılar.
Süre arttırıldı. 30 dakika iyi bir süre. Ben daha önce paylaşım yapmıştım. Bununla ilgili görüşümde söylemiştim. Evet, TYT zordu. Eyvallah ama süre yetmediği için zordu. Yani matematik zordu. Eyvallah. Matematikte 10-12 civarı soru hakikaten sağlam soruydu. Ama yapılabilirdi. 3-4 tanesi çok seçiciydi. Ama yine yapılabilirdi. Ama süre yetmedi. Türkçe de çok kolay değildi bu arada. Ama şu anda artı 30 dakika vererekten ne yapmış oldular? Yani kardeşim biz bu yıl 2021 sınavında 2021 gibi TYT 2022'de o formatta yapabiliriz kardeşim. Hazırlıklı olun dediler. Tamam. Burada anlaşalım. Ama 2022 AYT'nin ben 2021 AYT kadar zor olacağını düşünmüyorum. O kadar zor olmayacak diye düşünüyorum. Bir tık daha kolay olacağını düşünüyorum. Ama niye? Eşit ağırlıktaki 100.000 barajı, hukuk barajından dolayı böyle düşünüyorum. Ben AYT'nin 2021'den bir tık daha kolay olacağını düşünüyorum hala. Ha, velev ki zorladılar yine. Geçen yıl gibi zor sordular ki o zaman ne olur? TYT'den artı 30 dakika olduğu için yine oradan bir puan artışı olacağı için geçen yılki rezillik yaşanmayacak. Biliyorsunuz geçen yıl yukarıda eşit ağırlık yoktu arkadaşım. Yani nasıl yoktu? Özel <clears throat> hukuklarda 600'e yakın boş kontenjan çıktı. Ben geçen yıl yazın bu ilk videoları paylaştığımda şey videolarını ne demiştim? Tercih zamanında video paylaştım ben. Instagram'da, YouTube'da çok o zaman paylaşmamıştım. Ne demiştim? Önden tercih yazın. Önden eşit ağırlıkçılara. Önden yaz. Kardeşim 30 bin mi geldi? 15 binden yaz başlaya. Başla yazmaya. 10 binden yaz. 20 binde misin? 8-9 binden yazmaya başla. 10 binden yazmaya başla. 50 binde misin? 20, 30, 20, 25 binden yazmaya başla demiştim. Niye? Çünkü eşit ağırlıkçı az vardı. Velev ne oldu ama? Böyle oldu. Hukuklar 60-70 binden kapatmış gözüktü. Özel hukukların çoğu boş kaldı. Niye? Çünkü eşit ağırlıkçı yoktu. Az vardı. Bu yıl o yüzden sınavın geçen yılki kadar AYT'sinin çok çok zor olacağını düşünmüyorum. Bu barajın çekilmesinden dolayı. Ben düşüncem bu. Ama TYT'de zorlayacaklar gibi gözüküyor. Geçen yıl gibi. Ama o artı 30 dakikayı sana verdi çünkü. Zorlayabilirler. Hazırlıklı olmanızda buna fayda var arkadaşlar. Yani böyle özetiyle yani 165 dakikaya göre artık TYT denemenizi ayarlayacaksınız. Ben kendi koçluk yaptığım öğrencilerime 135 dakikaya göre teknikle gidiyorduk. Şimdi ne yaptık? 165 dakikaya göre gideceğiz yani. Kendimizi ona göre ayarlayacağız. Yani size acizane bir tavsiyede bulunayım. Siz yine 165 dakikaya göre değil de 150 dakikaya göre gidin. 15 dakikalık bir opsiyonunuz olsun en azından. Kenarda dursun yani. Ne olur ne olmaz. Kendinizi 150 dakikaya göre ayarlamanızda fayda var diyorum. O yüzden Barajların düşürülmesi. Barajların iptal olması. Barajlar iptal oldu. Ne fark edecek? Hiçbir şey fark etmeyecek. Şimdi baraj dediğimiz şey neydi? Bunu irdeleyelim. Bakın. TYT sınavında puanlama şöyle olur. Ben bununla ilgili modül yaptığım için rahat konuşabilirim. TYT'de 100, herkese 100 puan gelir otomatik. 100 puan. <clears throat> Ondan sonra senin yapmış olduğun 120 soruda atıyorum, sallıyorum, 40 tane soru yaptın, sallıyorum. 40 netim var. 40 netten geldi sana 120 puan, sallıyorum. 100 artı 120, 220 puanın oldu. Bu ham puandır. 220 ham puan. Diploma notunu da kırık OBP yoksa 0.6 ile çarptılar. Oradan da geldi atıyorum 40 puan. 220, 40 da 260 puan. Senin 260 puan TYT yerleştirme puanı oluştu. Buna göre de tercihte, buna göre bir sıralaman oluştu. Ve 2 yıllık tercih edeceksen buna göre de tercih hakkını kullanacaksın. Fark eden bir şey yok yani. Daha önce bir baraj vardı. TYT'de 150 ham puan barajı vardı. 150'nin altındaysan yerleştirme puanı hesaplanmıyordu ve tercih veremiyordun. Ama o kaldırıldı. Şimdi AYT'ye gelelim. AYT'de olay neydi? TYT'de almış olduğum bir puan. İşte ham puan. TYT'de atıyorum 200 ham puanım var. Netlerden almış olduğum bir puan var. AYT'den almış olduğum bir puan var. Bunun %60'ı, TYT'nin %40'ı toplanıyordu. Diploma notunu karıştırmayalım. TYT'den yapmış olduğum netlerden gelen puan, AYT'den yapmış olduğum netlerden gelen puanın %60'ı, TYT'den %40'ı ikisi bir araya toplandı. İkisinin toplamı AYT ham puanını oluşturur. Sayısal, eşit ağırlık, sözel ve dil olarak ayrı ayrı. Bu ham puan 180 ve altındaysa baraj altında kalıyorsun, yerleştirme puanı hesaplanmıyordu, tercihte bulunamıyordun. Ama şimdi böyle bir şey yok. Puan hesaplanıyor. Bu ham puan üzerinde diploma notundan gelen bir OBP ekleniyor. O çıkan puana göre bir sıralama çıkıyor ve o sıralamaya göre de sen tercihte bulunuyorsun. Peki bunu niye yaptılar? Peki bunu niye yaptılar? Bunu şundan dolayı yaptılar. Özel üniversitelerin çoğu boş kaldı. Özel üniversitelerin çoğu boş kaldı. Bunun dışında devlet üniversitelerinin de çoğu boş kaldı. Bir sürü bölüm, bir sürü bölüm boş kaldı. Büyük ihtimalle hani bunları kardeşim bizim boşluğumuz kalmasın, özellerin de boşluk kalmasın diyerekten kendilerince böyle bir hesap yapmışlardır. O yüzden de biz kardeşim barajları kaldıralım demişlerdir. Bu yani. Bu yani. Sınav Ana fikir şu, tekrar söylüyorum. 2022 sınavında her şeye hazırlıklı olun. 2022 sınavı 2021'e benzer bir sınav olabilir. TYT'si artı 30 dakika tehlikeli her zaman. 2020'de bunu yaptılar. O 30 dakikayı aldılar yani. Bu yılda artı 30 dakika verdiler. Bunda bu yılki 2021'e benzetebilirler sınavı ve burada o zaman ne olacak? Sizin buna göre daha fazla çalışmanız gerekiyor. Kendinizi hazırlıklı tutmanız gerekiyor. Ama artı 30 dakikada da çok şey olur. Bu artı 30 dakikanın kime faydası olmaz? Kötü öğrenciye faydası olmaz. Şimdi kötü zaten kötü. Yok zaten yapmıyor çocuk yani. Ona sen artı bir saat versen bir şey yapamayacak. O tip öğrenciler var. Onlar zaten bir şey yapamıyorlar. Ama ortalamanın 1-2 tık altı, ortalama ve ortalama üstü öğrenciler için bu artı 30 dakika iyi bir rakam. İyi bir rakam. Artı 30 dakikada çok şey yapılabilir. Çok şey yapılabilir. Özellikle de matematikte. Çok şey yapılabilir arkadaşlar. Yani özetiyle göreceğiz. Ne olacak, ne bitecek göreceğiz. Sınav ücretleri de ben daha önce Instagram'da paylaşmıştım biliyorsunuz. Ne demiştim? 105-110 TL bandında olur demiştim. 115 TL yapmışlar. Yani max 120 görür demiştim hatta. 115 TL'de yapmışlar. Yani zam yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Maalesef çok zam yapmışlar. Arkadaşlar sonuçta bu sınav bir sıralama sınavıdır. Zor ya da kolay. Sonuçta sıralanacaksınız ve sınavdan canlı çıkmanız gerekiyor. Ve buna göre kendinizi buna hazırlıklı hale getirmeniz gerekiyor. TYT'de 165 dakikaya göre kendinizi ayarlamanız gerekiyor. AYT'de zaten süre değişmedi. Barajları zaten söyledim. Hukuk barajı 100 bine çekildi. Buna dikkat etmenizde fayda var. Yani barajların kaldırılması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Yine bu sınav bir sıralama sınavı. Yine bir puanınız hesaplanacak, sıralamanız yapılacak. Buradaki dediğim gibi olay kabalama söylüyorum. Yani kabaca konuşuyorum. Kardeşim özel üniversitelerin paraya ihtiyacı var. Devlet üniversitelerinde bir sürü bölüm boş kaldı. Hoca var, öğrenci yok. Yani o zaman ne olacak? Yani ne olacak? Yani siz bekleyin. Şimdi canlı yayına sonradan gelen arkadaşlar için söylüyorum. Bakın tekrar. Gerçi ben bu yayını kaydedeceğim. Bu yayını kaydedeceğim. Herkes bu süreye takıldı. Herkes bu süreye takıldı. Barajlara takıldı. Bir şeyi gözden kaçırıyor insanlar. Bunu en başta söyledim. Tekrar söylüyorum. YKS kılavuzu sayfa 30'u açın.
Orada kalın çerçeve altında şunu yazmışlar. Kardeşim TYT puan kullanımı olayı 2023'te olmayacak. 2023'te bunu yapmayacaklar. Anlaştık. 2021'deki TYT ham puan 200 üstü olanlar bu yıl geçerli hakları var. Ama 2022'de canlı yayını kaydedeceğim. 2022'de TYT ham puanı ne olursa olsun 2023'te kullanılmayacak. 2023'te ya sınav sistemi değişecek ya da kardeşim bu TYT puan kullanımı olayını biz doğru bulmuyoruz. Bundan sonra da yapmıyoruz anlayışı var diye düşünüyorum. Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bir şey diyemem. Yani özetle 2022'de şu kafayla girenler buradan çıksın. Ben bu yıl TYT'ye asılayım. Bir sonraki yıl AYT'de zaten dönüştürülmüş puan kullanılacak. Hayır. Bu kafayla sınava girecekler. Bu kafadan çıkacaklar. 2023'te böyle bir şey olmayacak çünkü arkadaşlar. Bunu gözden kaçırmayın. YKS kılavuzu sayfa 30. Buraya bakın. Burada bir ibare var. Evet. AIS ÖSYM Gov.tr'den başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Şifreniz yoksa bile 12. sınıf bile olsanız E-Devlet'ten girebiliyorsunuz. E-Devlet şifreniz yoksa gidip PTT'den şifre alıp E-Devlet'le bağlanabiliyorsunuz. Hocam TYT şimdi bu yorumlara nasıl şey yapıyorum? Bu yorumlara nasıl bakabiliyorum? Bilmiyorum bu yorumlara bakmayı. Şöyle. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar evet. AYT'de MSÜ sınavını etkileyecek mi bu süre? Hayır. MSÜ sınavında normal süresi uygulanacak. Zaten MSÜ sınavı arkadaşlar bir şey sınavı, bir ön eleme sınavı gibi düşünün ya. MSÜ sınavını ben daha önce bununla ilgili video çekmiştim. Instagram'da EğİTİMPARK sayfam var. 2 tane K ile bitiyor. Ben bu canlı yayını az önce orada yaptım. 600-700 kişi katıldı. MSÜ sınavında değişen bir şey yok. MSÜ sınavı zaten bir eleme sınavıdır. Yani eskiden YGS, LYS zamanında ÖSS, ÖYS, ben ÖSS, ÖYS'den girdim Gazi Makine Mühendisliğine. Bizim zamanımızda YGS, LYS'de YGS ya da ÖSS sınavı eski adıyla ne yapılırdı? Şeyden önce Mart ayının sonunda yapılırdı. Oradan aldığınız bir puan ile harp okullarına, astsubaylıklara başvurabilirdiniz. Oldum. Canlı yayındayım.
Ama şimdi TYT sisteminde sınavlar arka arkaya yapıldığı için Haziran ayında haliyle de Savunma Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Ordu eski adıyla, Ordu direkt bu işi yapıyordu. Yani şey yapamıyor. Hani öğrenciyi ne zaman alacak, ne zaman seçecek, ne zaman bunları mülakata çağıracak, bunları ne zaman haklarında güvenlik soruşturması yapacak. Bunlar için belli bir süreç gerekiyor. Mülakatlar denen bir şey var çünkü spor mülakatları, fizik yeterlilik testleri. Şimdi bunlar bir zaman alıyor. İşte bunu neye göre yapacaksın? Sen şimdi sınavı beklersen, ÖSYM'nin yapacağı Haziran'daki sınavı beklersen, sınav Temmuz sonunda açıklanıyor. Anlatabildim mi? MSÜ sınavı bir baraj eleme sınavıdır. Burada belli bir puan üstünü diyecekler ki harp okullarına başvurabilirsiniz, astsubaylıklara başvurabilirsiniz şeklinde çağrı puanları çıkartacaklar. Ona göre başvuracaksınız. Evet. Sonradan soranlara saygı duyuyorum ama bunu başta söyledim. DGS'de değişen bir şey yok. DGS aynı. DGS ile ilgili zaten şu anda bir şey yok. Evet arkadaşlar. AYT yine zor mu olacak? AYT geçen yıla benzer olur diye düşünüyorum. Ama geçen yıl kadar ben çok zor olacağını düşünmüyorum. Bir tık daha kolay olacağını düşünüyorum. Ama TYT 2021 gibi TYT 2022'nin olma ihtimali var. Artı 30 dakikalarda her zaman korkun arkadaşlar. 2020'de bunu yaptılar. 30 dakikayı aldılar geri yani. 30 dakika her zaman tehlikelidir. Evet, videoya daha sonradan gelen arkadaşlar soruyorlar ama özel yetenekte neyini soruyorsun? Özel yeteneğin. Özel yetenekteki olay aynı. Değişen bir şey yok. Yine TYT'den almış olduğum puanla alakalı. Ha, hocam polis okulu barajlarında değişiklik olur mu? Valla zannetmiyorum ben. Yani geçen yıllara benzer 250-260 galibaydı onların. 250-260 muhabbeti oluyor. Yine bu civarda gezer diye düşünüyorum. Kalkıp bunu 230-240'a çekeceklerini düşünmüyorum ben yani. Sınavın zor olması iyi bir şey mi? İyi bir şey. Niye iyi olmasın ki arkadaşlar? Sınav, bakın bu sınavlar bir sıralama sınavıdır. Yani sınavdan canlı çıkmanız gerekiyor. Canlı çıkmak. Yani sınavdan canlı çıkarsanız olay bitiyor. Geçen yılki sınav çok zordu ama sınavdan canlı çıkan olayı götürdü. Şimdi arkadaşınız soru sormuş. 800K barajı vardı, hala duracak mı? Var. 800K barajı devam ediyor arkadaşlar. 800K barajı özel yetenekte devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Hocam TYT Mat 15 tane işaretledim diyelim. 4 net çıktı diyelim. TYT puanım eksiye düşer mi? Neye göre eksiye düşer? Yani neye göre? Orada başka bir şey yapmadın mı? Yani sadece matematik mi yaptın TYT'de? Toplamdan etkileyecek. Toplam neti oradan yapılan puanlar ortaya giriyor. Matematikten, Türkçeden, sosyalden, fenden, test bazlı sana sapmalar var biliyorsun.
Evet. Evet, Berkay doğru söylüyor. Arkadaşlar, hala TYT'yi düşünüyorsunuz diyor. Doğru söylüyor Berkay. Arkadaşlar bakın, ben geçen yıl tıp kazanan bir öğrencim. TYT'si 50 bindi. AYT'de bunu 18 bine çekti. 50 binden 18 bine. Diploma onu 20 bine attı. Yine tıp kazandı mı? Kazandı. Bakın geçen yıl yine ben TYT'de 60 bin olup AYT'de 10 bine çeken öğrenci de gördüm. Kendi öğrencim değil ama gördüm. Bu öğrenciyi de gördüm. Önemli olan AYT'dir. AYT, AYT, AYT. TYT'yi mevcut netlerinizi korumaya çalışın. 165 dakikaya göre kendinizi ayarlayın. Artı 30 dakika verildi diye de kendinizi gazlamayın. O artı 30 dakikalar her zaman tehlikelidir. Tehlikelidir. AYT yükleyin arkadaşlar. Bir AYT neti 2.23 TYT netine eşittir. Bakın bunu daha önce ben hesaplamıştım. Matematiğini yapmıştım. Instagram'da EĞİTİMPARK 2 tane kare bitiyor. O sayfada paylaşmıştım. AYT yüklenin. AYT yüklenin yani. Barajlar kalktı. Yani üniversitelerin taban puanlar yükselecek. Ya bak şimdi. Böyle bir şey yok. Barajların kalkması, üniversitenin taban puanlarla alakası yok bunların. Üniversitenin taban puanı dediğiniz şey nedir? Nedir? Üniversitenin taban puanı zaten siz oluşturuyorsunuz. Öğrenci oluşturur. Nasıl? Mesela A üniversitesinin X bölümünü işte atıyorum 50 kişi alacaktır. Atıyorum 5000 kişi başvurmuştur. Oraya 5000 kişi tercih etmiştir. Sistem onu alır. Onun bir farklı bir algoritması var. Sistem onu alır. O 5000 kişi içerisindeki en yüksek puandan, yerleştirme puanı en yüksekten en düşüğe ilk 50 kişiyi alır, koyar. Bitti. O sonuncu giren, 50. giren vatandaşın almış olduğu, sahip olduğu yerleştirme puanında taban puan olmuş olur. Yani puanı öğrenci belirliyor. O yüzden her yıl taban puanlar değişir. Anlatabildim mi? Değişir. Ve bunu öğrenci belirler yani. 2022-2020 sınavına ben benzeyeceğini düşünmüyorum. İnşallah da benzemez. Kolay da olmasın zaten. Arkadaşlar adı üzeri bu sınav sıralama sınavıdır. Zor ya da kolay. Sonuçta zor olması taraftarıyım. Evet. 2021 kadar zor olması taraftarı değilim. Çok zordu çünkü. Yani onun bir tık altı kolay olabilir. Çalışan öğrencinin farkı ortaya çıksın arkadaşlar. Yani kalkıp da 3 yıl çalışan, 2 yıl çalışan bir öğrenciyle son 6 ay kala, 8 ay kala çalışan bir öğrenci aynı olmasın yani. Aynı olmasın. Evet. Tamam, puanlarla ilgili söyledim zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir soru var mı diye bakıyorum. Zaten ben baştan beri anlattım bazı şeyleri. Evet, çok farklı bir soru yok gibi. Evet, şimdi arkadaşlar videoyu ben paylaşacağım. Herkese teşekkür ederim. Instagram'da EğitimPark sayfam var. 2 tane K ile bitiyor. Sayfamı takip ederseniz sevinirim. AYT süresinde değişiklik yok. AYT süreleri aynı. Sadece TYT'de 165 dakika oldu. TYT puan kullanımı ile ilgili de en başta söylediğim şeyi arada söylemiştim. Bunu da gözden kaçırmayın. 2023 ve sonrasında TYT puan dönüştürmüş puan muhabbeti olmayacak. Kullanılmayacak. Bunu da dikkate alın lütfen. Bir de bir şey daha söyleyip kapatalım. Bir şey daha söyleyip kapatalım. Bakın, sınav başvurusunda bulunurken oradaki bir ilk seçenek var. Ben geçen yılki puanımı kullanmak istiyorum. Hiçbir oturuma girmek istemiyorum seçeneği var. Bunu tam söyleyemedim. İşte kılavuzunu okursunuz. Bu seçeneği işaretlerseniz hiçbir oturuma giremezsiniz. Ama bu seçeneği işaretlemezseniz girebilirsiniz ki girmenizi tavsiye ediyorum ben. Girin. Sizin TYT'de geçen yıldan ham puanınız, iyi bir ham puanınız vardır. Bu yıl TYT'de kötü geçti, geçsin. Geçen yılki senin puanın otomatik devreye girer. Dönüştürülmüş hali. Hangisi yüksekse sistem onu devreye sokar. Buradan bir bariz bir örnek vereyim. Yani mesela senin TYT geçen yılki ham puanın 300 olsun. Sallıyorum rakamı. Bu yıl TYT'ye girdin, sınavda bayıldın. Bayıldın ya, bayıldın. Düştün, bayıldın. Önemli değil. Sistem senin geçen yılki puanını devreye sokuyor. Sıkıntınız yok yani. Anlatabildim mi? Sınava girin. Dönüştürülmüş alıyor. Bu yılki puanına bakıyor. Hangisi yüksek? Tamam diyor. Bunu devreye sokuyor. Buradan çarpanını alıyor. O yüzden <clears throat> bu arada dikkat edin arkadaşlar. 159 kişi, 169, 159, 170'i gördük bir ara. İyi. YouTube'da çok bir şeyim yok YouTube'da maalesef. Instagram'dan daha çok ağırlığım vardı. YouTube'da da etkinliğimi yapmaya çalışacağım inşallah. Arkadaşlar herkese başarılar. Kendinize iyi bakın. İnşallah elinizden gelen en iyisini yaparsınız. TYT'yi 165 dakika kendinize ayarlayın ve bu şekilde gidin. Daha sonra tekrar canlı yayın açabiliriz YouTube'da. Kendinize iyi bakın. Saygılar diliyorum. Herkese iyi akşamlar.